Peki tamam, fikir güzel de bu sihir tam olarak nasıl çalışıyor? Gelin şimdi mirasın mekaniklerine, yani işin mutfağına girelim ve bu sınıf ilişkilerini nasıl kurabileceğimize bakalım. Karşınızda tekli miras. En temel, en sık göreceğiniz tür. Basit bir ebeveyn çocuk ilişkisi gibi düşünebilirsiniz. Bir çocuk sınıf, tek bir ebeveyn sınıftan özelliklerini alıyor. Sonra işler biraz daha ilginçleşiyor. Çoklu miras. Burada bir sınıfın birden fazla, yani iki veya daha fazla ebeveyni olabiliyor. Tıpkı bir çocuğun her iki ebeveyninden de farklı özellikler alması gibi.
Bir de çok seviyeli miras var. Bu tam bir soy ağacı gibi. Düşünün, C sınıfı B'den miras alıyor, B sınıfı da A'dan. Yani özellikler dededen babaya, babadan da çocuğa geçiyor. Tam bir nesiller arası aktarım.
Hiyerarşik miras ise bunun tam tersi bir durum. Bir tane süper ebeveyn sınıfımız var ve ondan türeyen bir sürü çocuk sınıf var. Mesela bir shape, yani şekil sınıfından hem rectangle, yani dikdörtgen, hem de triangle, yani üçgen sınıflarının türemesi gibi.